Cem Erman aslında kimdir? Bu videomuzda size Yeşilçam'ın yeşil gözlü jönü Cem Erman'ı anlatacağız.
Kiralık T V serisi Altın Boşluğu Bundan güzel bir aile yuvası olmak Yeşilçam.
Gerçek adıyla Süleyman Faik Durgun'dur. bir Ocak bin dokuz yüz kırk yedi yılında Hatay'ın İskenderun ilçesinde dünyaya gelmiştir. Baba tarafından Mersinli olup anne tarafından ise Halepli olan bir ailenin en küçük çocuğuydu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ses dergisinin düzenlemiş olduğu bir yarışmaya katılarak kariyerine başlamıştır. O zamanki birçok tanınan ismin katıldığı yarışmada üçüncü olmuştur. Hayatı boyunca birçok ünlü isim ile yüzden fazla filmde oynamıştır. Yeşilçam seks furyası dönemi başlayınca sinemaya ara vererek Almanya'ya taşınmıştır. Sevim Demiroğlu ile iki bin yedi yılında Adana'da evlenmiştir. Lakin sonraları beraber yapamayıp boşanmışlardır. Belirli bir mühlet sonra ise yeniden birlikte olmaya karar vermişlerdir. Maalesef ki ölümü trajik olmuştur. Tek başına kaldığı evinde ölü bulunmuştur. Cem Erman'ın naaşı vefatından üç gün sonra eşi Sevim Erman tarafından bulunmuştur. yedi Ağustos iki bin on bir yılında ölüm tarihi olarak kayıtlara geçmiştir. Üzerinde ise cebinden süper loto kuponları, elli kuruş para ve bir şiir çıkmıştır. Cenazesi Adana'daki Kabasakal Mezarlığı'nda toprağa verilmiştir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.